Nerede? Şimdi Hero Bilgin'deyiz.
Evet.
Çekiliş sence çıkar mı?
İnşallah. Biraz zor ama olabilir.
Abi ne yapıyorsun öncelikle, nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Geldik işte sizlerle buluşmaya.
İzmir'e hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, vallahi biz de Hero Bilgin'in açılışına katıldık. Sayende haberini aldık. Ve biz de bu açılışta işte birkaç arkadaşımıza tanıtalım dedik. Daha öncesinde senin e, iki bin yirmi dörtte Balıkesir'deki söyleşine, aynen festivaline gelmiştim.
Festivalden.
Orada söyleşiyi falan çekmiştim zaten. Şimdi de buradayız. Ee, sence nasıl bu etkinliklerin artması gerekiyor değil mi Türkiye'de?
Ne güzel.
Bu çekilişler falan.
Vallahi artması için zaten takip ediyormuşsun, bilirsin. Etkinliklerin artması için var gücümle çalışıyorum. Yani ne kadar çok etkinlik.
Çalışıyorsun evet. Oyun bildiğim için.
Bunlar kuryelere özel kopardığım hediyeler. Buraya ayrı çekeceğiz. Size ayrı vereceğiz. Sergen yazmış. Sadece Sergen. Tek Sergen. Soyadı yok. Sergen burada mısın?
Bir Sergen ben varım ama.
Numarası sıfır beş yirmi yedi.
Ben
Sen mi? Sergen'in motovlogu.
<laughs> soyadımı yazmadım ya.
Oğlum niye yazmadın buraya?
Heyecandan.
Yazmamışsın, evet. Sergen dedim bilir. Sergen deyince bilirlermiş. Bir de
Evet, bugün Sergen'in motovloguna hoş geldiniz arkadaşlar. Neredeyiz? Tabii ki de Hero Bilgin'in açılışına katıldık bizler de. Bugün yirmi iki Şubat Cumartesi günü Hero Bilgin'in açılışında üç tane motor dağıtılacak arkadaşlar. Bu üç motordan bir tanesi Pulse iki yüz, Hero Dash yüz onluk ve kuryelere özel Hero Dash yüz yirmi beşlik motor çekilişi yapılacak. İki çekiliş ayrı ayrı olacak. Görüyorsunuz yoğun ilgi var, bayağı ilgi var. Ee, söyleşilerimiz olacak. İnsanlara soracağız. Sizce size çıkar mı ve neler olacak hep birlikte görelim. Gel bakalım. Evet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol, sen nasılsın Bülent?
İsim neydi abi? Bülent abi. Ne düşünüyorsun çekiliş için? Çıkar mı sence?
Katıl, katıl. İnşallah çıkar. Beklentimiz o.
İnşallah.
İnşallah.
S- sence çıkarsa hangisi çıkmasını istersin? Pulse iki yüz mü, yüz onluk mu?
Yani,
yüz yirmi beşlik çünkü kuryelere çekilecek. O ayrı çekiliş olacak.
yani sekiz yüz tercih.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Görüşürüz abi.
Teşekkürler.
Evet abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, sağ olun.
Abi çekiliş sence sana çıkar mı? Çıkarsa hangisi çıkmasını istersin?
Ee, bu kalabalığa karşı ismimizi yazdıramayacağız gibi gözüküyor.
Yazılır abi, şu anda arkadaşlar şey yaptık.
Yazılır mı?
Görüşme sağlandı. Orada bir beş altı kişi var şu anda. Kayıt işlemleri bir kişiden sürüyordu.
Anladım.
Onları arttırdılar.
E, çıkarsa e, X, X-Pulse'un çıkmasını isterim.
Evet. Herkes katılacak. İnşallah bakalım, hayırlısı olsun.
Nasip <laughs> inşallah çıkar.
Nasip neyse.
Evet, nasibimize ne varsa artık.
Görüşürüz abi. Evet merhaba, nasılsın?
Merhabalar, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Bugün Hero Bilgin'in açılışına geldik.
Evet.
Hero Bilgin'in açılışında üç tane motor dağıtıyor biliyorsun ki.
Doğrudur.
E, bu motorlardan bir tanesi Pulse iki yüz, bir tanesi e, de Dash yüz on ve yüz yirmi beşlik dağıtılıyor.
Doğrudur. Evet.
yüz yirmi beşlik kuryelere özel bir çekiliş daha olacak.
Doğrudur. Evet.
E, sen kurye misin öncelikle?
Değilim, ben kurye değilim.
Değilsin.
Evet.
E, senin için Pulse e, iki yüz ve artı Dash yüz onluk çekiliş olacak.
Doğru. Doğrudur.
Sence çıkacağını düşünüyor musun? Çıkarsa hangisinin çıkmasını istersin?
Yani tabii ki e, Pulsar çıkmasını isterim. Çünkü bir tane scooter'ım var mevcutta. O yüzden hem arazide kullanmak için hem e, şey yapmak için onu tercih ederim açıkçası.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel.
Ama çıkar mı derseniz biraz zor.
İnşallah.
Gördüğünüz gibi sıra ve kalabalık fazlaydı.
Bayağı kalabalık, evet. Bir
Hani e, şans bakalım.
bakalım şans.
Evet, güzel bir etkinlik ama bu arada.
Evet.
Yani Hero'nun yaptığı, evet, kesinlikle diğer firmalar da buradan şey olsun yani, selam olsun.
Türkiye'de bu şekilde etkinliklerin çoğalmasını isteriz özellikle. Tabii, kesinlikle. Teşekkür ederiz. Bir sonraki <laughs> videolarda <laughs> görüşürüz inşallah.
Görüşmek üzere.
Abi ne yapıyorsun öncelikle, nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Geldik işte sizlerle buluşmaya.
İzmir'e hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, vallahi biz de Hero Bilgin'in açılışına katıldık. Sayende haberini aldık. Ve biz de bu açılışta işte birkaç arkadaşımıza tanıtalım dedik. Daha öncesinde senin e, iki bin yirmi dörtte Balıkesir'deki söyleşine, aynen festivaline gelmiştim.
Festivalde.
Orada söyleşiyi falan çekmiştim zaten. Şimdi de buradayız. Ee, sence nasıl bu etkinliklerin artması gerekiyor değil mi Türkiye'de?
Ne güzel.
Bu çekilişler falan.
Vallahi artması için zaten takip ediyormuşsun, bilirsin. Etkinliklerin artması için var gücümle çalışıyorum. Yani ne kadar çok etkinlik, ne kadar çok hediye dağıtırsak o kadar iyi.
Çalışıyorsun evet. Oyunu bildiğim için zaten o kadar iyi.
Zaten aldığımız motosikletlere çok para veriyoruz ya.
Çok para vermeye başladık.
Hani onu bari etkinliklerden <laughs> çıkar, çıkaralım.
Bir şekilde çıkarmamız lazım.
Evet, etkinlikler çoğalsın ya. Biz seviyoruz motorcular sosyalleşmeyi, biliyorsun.
Evet.
Birlikte eğlenelim, gülelim, hediye de kazanalım, indirim, kampanya ne varsa bol bol olsun.
Evet.
İşte Hero'ya da son zamanlarda daha fazla etkinlik yapması için baskı uyguluyorum. Bunlar da işte onun meyveleri. Bilgin Motor'da güzel bir bayi açmış abimiz.
Evet, çok güzel. Hayırlısı olsun.
Bu
Yan tarafa da servis de yapmış aynı, aynı zamanda.
bu tür bayilerin çoğalması çok önemli. Yani bir biliyorsun birçok markada var işte e, tüketiciye tam olarak hizmet edemeyeceği beyaz eşyacılar var mesela, işte mobilyacılar var.
Kesinlikle.
Farklı farklı adam bakkalda motor satıyor, markette motor satıyor gibi.
Aynen. Neler neler var tabii.
O yüzden böyle bayiler hem sektöre faydalı hem bizim gibi adamlara, motorculara faydalı yani.
Kesinlikle abi. Teşekkür ederiz. Valla iyi, iyi, iyi valla çok şükür iyiyiz.
Öyle, ben teşekkür ediyorum. Sen nasıl gidiyor?
Keyifler yerinde.
İyi bir şey mi, YouTube mu çekiyoruz?
YouTube çekiyoruz aynen.
Nasıl gidiyor işler?
YouTube işleri valla keyifli gidiyor. Yemek Sepeti'nde ben vloglar falan çekiyorum. İşte haftalık olarak Yemek Sepeti'nde neler yapılıyor, neler yapılmıyor çalışıyorum.
Hmm. Çalışıyor mu Yemek Sepeti'nde?
Aktif olarak çalışıyorum.
Onlar çok tutuyor ha. Onlara devam et.
Evet, onlara devam ediyorum.
Ama biraz sabretmek lazım.
Tabii kesinlikle. Yani şu anda yavaş yavaş arkadaşlar hani destek sağlayan ol- oluyor. İyi ki devam eder bu şekilde.
İyi, iyi, güzel.
Ayrı, ayrıyetten de şey yapıyorum. Hani normal böyle söyleşi vlogları falan. Onları çekmeye çalışıyorum.
Falan.
Güzel. Şimdi ne zaman oldu başlayalı?
Benim mi? Yaklaşık bir, bir buçuk sene oldu. bin yedi yüz aboneye geçtik.
Güzel. Ne kadar çok şey çekersen o kadar iyi.
Tabii.
Zamanla oturuyor. Şunu çeksem mi bunu çeksem mi deme.
Elimizden geldiğince.
Ne buluyorsan yapıştır.
Ne, ne, aynen öyle.
Ne buluyorsan yapıştır. Güzel.
İnsanlar artık izler, izlemez onların
İnşallah başarılı olur. Ne kanalın ismi?
Sergen'in motovlogu.
Sergen'in Motovlogu.
Aynen.
Sergen'in Motovlogu. Arkadaşlar videoları izleyin, beğenin. Abone olmayanlar abone olun, takip edin.
Lütfen.
Güzel iş yapan adamlara destek vermek lazım.
Teşekkür ederiz.
Siz güzel iş yapanlara destek vermezseniz böyle tırıvırı iş yapanlar ön plana çıkıyor. O hiç kimsenin istemediği şeydir.
Evet. Evet.
O yüzden destek şart.
Abi sağ olasın. Vallahi teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kendine iyi bak. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Daha çıkmadan bu kadar enerjiksin.
<laughs> Çıkarsa ortada oynayacağım.
Çıkarsa ne olacak?
<laughs> Çıkarsa ortada değil.
Çıkarsa çıkacak mısın?
Aleykümselam. Hoş geldin, gel. Yanıma gel. Nereden geliyorsun?
Gümüşpala.
Uzak mı buraya?
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Ne, yürüyerek mi geldin?
Evet.
Buralı değil misin?
Buralıyım.
E nasıl bilmiyorsun ya?
Abi Gümüşpala'dan geliyorum işte.
Oğlum buradan bakınca görünüyormuş lan. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Hero Bilgin açılışına. Umarım keyifli vakit geçiriyorsunuzdur, eğlenmişsinizdir. Çekilişe katılmadıysanız eğer arka tarafta birçoğunuz katılmıştır ama hani yeni gelen vardır, unutan vardır. Ben bu duyuruyu yaptıktan sonra çekilişe katılımı sonlandıracağız. Daha sonra açılışımızı gerçekleştireceğiz. Sonra da çekilişlere geçeceğiz. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Kurye arkadaşları bir görebilir miyim? El kaldırabilir mi? Kaç tane kurye var? Çok kalabalık, harika. Kurye arkadaşlar için özel Herodaş yüz yirmi beş çekilişimiz var. Burada bekliyor hediyelerimiz zaten. Bütün hediyelerimizi görebilirsiniz. X-Pulse iki yüz ve Herodaş yüz on ve bir sürü de hediyemiz var. Bunları sizlerden birine paylaştıracağız. Çekiliş yaptığımızda kazanabilmeniz için burada olmanız gerekiyor. Burada olmayan arkadaşlar maalesef hediyeleri kazanamayacaklar. Açılış etkinliğini beğendiniz mi? Önce onu bir sorayım. Bu alkışla bir anlarım ben böyle. Bir alkış. Peki, peki Hero Türkiye'den bu şekilde daha çok böyle premium bir bayi hizmeti, daha çok etkinlik, daha çok hediye istiyor muyuz peki? Yetkililer de burada. Değil mi? Ama alkış çok az geldi. Hero Türkiye'yi bu alkışa kandıramayız, ben size söyleyeyim. Tekrar tekrar sorayım. Bu tür çekilişlerden, bu tür premium bayilerden ve etkinliklerden daha çok istiyor muyuz?
Evet, umarım duymuşlardır burada. Gizli izliyorlar ama izliyorlar biliyorum. Buradan hepsine de selam olsun. Özellikle böyle güzel bir bayi bize sunduğu için Hero Türkiye nezdinde de e, Hero Bilgin Motor'a yetkililerine, Emre abimize, Sevcan Hanım'a buradan ben kendi adıma teşekkür ediyorum. Ben de burada ağırladıkları için, sizlerle buluşturdukları için teşekkür ediyorum. Açılışımız için hazırlıklar yapıldı mı arkadaşlar? Yapılacak. Biraz da aç- hazır mıyız? Tamam. Mağazanın önüne geçelim hep beraber bayimizin açılışını yapalım. Sonra da çekilişimize geçelim. Fazla vakit kaybetmeyelim. Buyurun mağazanın önüne geçelim arkadaşlar.
Herkese geldiği için öncelikle çok teşekkür ederiz. Burada birlikte olduğumuz için Bilgin Motor'a ve Hero Motor'a çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Bugün hepinizle ayrı ayrı konuşma ve görüşme şansına nail olduk. Ve hepinizin ortak noktası İzmir'de böyle daha fazla etkinliğin olması. İzmir halkı olarak bence bunu hak ediyoruz ve gerçekten hatırı sayılır bir motosiklet kullanıcısı olduğunu da düşünüyoruz.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ama e, Büşra Hanım sağ olsun açılış konuşmasını yaptı biraz önce. Sadece ön taraf çekilişe katılıyormuş ve kazanacakmış gibi bir algı oldu sanki bende. Arka taraf katılmadınız mı? İstemiyor musunuz? Hani varız değil mi? Tamam, harika. Şimdi öncelikle beni buraya davet ettikleri için Hero Bilgin Motor'a teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, Sevcan Hanım, Emre Bey, patronumuz ve patroniçemiz. Ee, çok kısa bir iki cümle alalım sizlerden de sonra çekilişimize geçelim.
Herkese merhaba. Ee, tamam. Ee, gerçekten çok güzel bir gündü. Ee, <laughs> Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah bundan sonra böyle etkinlikler yapacağız diye düşünüyoruz. Teşekkürler.
Tamam. Patroniçemiz konuştu diyorsun. Teşekkür ediyoruz. Şöyle görünsün. Bu taraftaki kutumuz kuryelere özel Herodaş yüz yirmi beş çekilişi yapacağımızı söylemiştik. Bu tarafta da X-Pulse iki yüz, bir adet taş yüz on, bir adet çanta, üç adet kask, on adet eldiven, bir takım daş lastiği daşı varsa, üç adet X-Pulse koruma demiri, beş adet daş yan koruma demiri. Ekstra olarak Motogaraj'dan sürpriz bir ekstra hediye geldi. Bir kişiye seramik kaplama, üç kişiye detaylı temizlik, bir kişiye de şehir içi transfer hediyesi geldi. Şimdi Ben de dedim ki şimdi burada çok fazla çekiliş var. Tamam ama burada sadece Dash yüz yirmi beş var. Kuryelere özel dedik ama bir tane hediye vermişiz. Az geldi bana. Değil mi? Kurye arkadaşlar az değil mi? Şimdi buraya yirmi beş otuz tane, burada bir tane var. Dedim ki motosikletler hariç, X-Pass ve e, yüz on hariç buraya verdiğimiz hediyelerin aynısından kuryelere de verelim. Sağ olsunlar beni kırmadı. Çekiliş için bir tek şartımız var. Kayıt oldunuz zaten. Hero Bilgin Motor biliyorsunuz. Sosyal medya çok önemli bizim için. Benim için özellikle ben bu iş benim işim. Hero Bilgin Motor'un da kendisini tüketicilere anlatabilmek için sosyal medyası çok önemli. Instagram takibi çok rica ediyorum.
Ben takip ediyorum.
Bak burada kendi reklamı da beni de takip ederseniz çok. <laughs> Ama Hero Bilgin Motor'u takip edersek bir de güzel etkinliği Google'da yorumlarsak jest olsun. Sevinirim. Çok teşekkür ederiz. Ee, ama Hero Bilgin Instagram şartımız var. Onu takip edeceğiz kazanmak için.
Ya büyük yapışacağım.
Çekelim. Kullanmayanlara da canı sağ olsun.
Abi ben takip ediyorum burayı.
Ne yapalım? Tamam, aferin sana.
Abi takip ediyorum.
Şimdi o zaman büyük hediyeyle başlayayım mı? Hiç öyle küçükten falan değil. Direkt kuryelere slotlarını kapatıp geldiler. Paketleri bizi bekliyor biliyorum. Hızlıca hediyelerini verelim. Onları mesaiye gönderelim. Karıştır, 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 karıştır.
Bir.
Dur, hangisi? Hangisi? Bak, bakmayalım, birini bırak. Tamam. İsmi okuyabilir misin?
Mert Bil- Bilgin.
Mert Bingöl. Burada mı? Şöyle alkışlarla asansöre yol verir gibi arkadaşlar. Buraya bir alalım. Mert orada sevin. Mert gel orada sevinme gel. Bak orada seviniyor. Gel burada sevin. Büşra şunu çıkaralım mı? Kardeşim orada niye seviniyorsun? Şimdi gel burada sevin. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Ya var ya, bu kadar istedik. Ya e, nasip oldu. İki ay önce ben bir tane daha almıştım. Yani bu çok uğurlu geldi burası bana. E, çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun vallahi. Çok iyi ya.
Aktif olarak kuryelik yapıyorum. Nerede?
Yemek sepeti.
Yemek sepeti, işler düşük. Para yok. Bak güzel, şükür ediyorum var ya, şükredince bak ne oldu? Geldi yenisi. Güle güle kullan. Siz de alalım mı hemen hediyeyi verenler olarak? Gel sen aramıza gel. Bir fotoğraf alalım. Bunlar kuryelere özel kopardığım hediyeler. Buraya ayrı çekeceğiz. Size ayrı vereceğiz. Hüseyin Adelli. Hüseyin burada mısın? Hüseyin. Yok, o da pakete gitti. Tamam, harika.
İhsan Emrah Vural var mı? İhsan Emrah Vural. elli bin hediyesi için sizi bekliyoruz o zaman. Tebrik ederim. Vallahi İzmir'in sonunda bekleyen kazanıyor şu an.
Teşekkür ederim. Sen hızlıca çekmeye devam et. Gel gel, sen gitme gel. Bekle burada. Diğer arkadaşlar da. Sergen yazmış. Sadece Sergen. Tek Sergen. Soyadı yok. Sergen burada mısın?
Bir Sergen ben varım ama.
Numarası sıfır beş yirmi yedi.
Ben.
Sen mi? Sergen'in motovlogu. Oğlum niye yazmadın buraya?
Soyadımı yazmadım ya. Heyecandan.
Yazmamışsın evet. Sergen dedim bilir.
Birisi de düz Kadir yazmış.
Sergen deyince bilirlermiş. Bir de Kadir.
Teşekkür ederim.
Kadir deyince bilirler diyor. Kadir var mı? Bu telefon numarası on dokuz on iki. O da yok. Var mı başka? Sen Kadir misin? Gelsene oğlum. <laughs> Gel gel. Herkes el kaldırıyor. Hanginiz Kadir? Gel. Kaç tane verdik? bir, iki, üç. Ali Rıza Şahin burada mı? Ali Rıza meşhur. Geliyorum arkadaşlar. dört mü oldu? Faruk İnal Koç. Doğru mu okudum? Sen de gel. Hediye dağıtmak ne güzel ya. Vallahi. Kaç oldu? Dur dur dur. Göre, göremedik göremedik. Bir daha yap. Yap yap. Hadi.
Yap bu hareketi.
<laughs> Eldiveni tüvekle kutluyoruz. Alperen Musa Bayat. Alperen. Hep Trendyolcular mı aldılar? Vallahi harika. Arkadaşlar şunu şöyle tutun, bir fotoğraf alalım, kanıt olsun. Yan yana geçin, ben aranıza geleyim. Şöyle.
Abi gel gel.
Sen de gel.
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Görünüyor muyuz? Tamam, hemen hızlandırıyoruz.
Bir, bir takım Herodaş lastiği. Tebrik ederiz.
Büyüksün başkan. Ben de vereceğim, merak etme, ben de vereceğim.
Batuhan kardeşimiz de kuryeler için çok koşturan, mücadele eden bir arkadaşımız. Çok kısa, çok kısa bir düşüncelerini ve söylemek istediklerini kuryeler için alalım.
Teşekkürler. Öncelikle geldiğin için, e, birlikte olduğumuz için Hero Bilgin Motor'a da teşekkür ediyoruz. Kolaçan da sağ olsun kuryeleri her zaman destekleyen bir arkadaşımız. Ankara Esnaf Kuryeler Odası yönetiminde de kendisi. Birlikte mücadele ediyoruz. İzmir'de de e, tüm kurye arkadaşlarımıza Kazası Belası Federasyon çekilişinde de kuryelere uğratırım tekrardan. Sağ olun.
Tamam. Taş yüz onu senden alalım. Gel kardeşim. Gel. Bir çekiliş daha. İyice karıştır böyle. İyice karıştır, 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 karıştır. İyice karıştır. Elini şöyle kenardan. Kutudan elinden bir tane çıksın, iki tane çıkmasın. Harika. Şimdi Daş yüz on Hero Bilgin Motor'dan bir hanımefendiye.
Havuna, hav, hav, havanı şen.
Havanur Şen. Havanur Şen. Hanımefendi dedim ama erkek gelirse şaşırırım. Nerede? Ablam nerede? Uğurlu olsun. Bir şey de söylemek ister misin?
Valla çok heyecanlıydık. Hiç beklemiyorduk böyle bir şey. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir e, fotoğraf alalım. Fotoğrafsız olmaz. Sizi de alalım. Tamam, gel, gel sen de gel. Sen kullanacaksın, gel. Şöyle yapalım mı? Biraz daha ortaya alalım sizi. Ben bu tarafa geçeyim.
Teşekkürler.
İyi günlerde kullanın. Teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı ve paylaşımlarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar geçen sene çok hediye dağıttık. X-Truck'ta yine aynı şekilde geçen sene İzmir'de yapılan X-Truck'ta birçoğunuz gelmişti. Bir sürü hediye verdik. Kimse de hayrına etiketleyip de ulan Hero Türkiye bize motosiklet verdi, Kolaçan'da çekiliş yaptı diye bir teşekkür gelmedi. Çok üzüldüm. Aynı şeyleri yapmayın arkadaşlar, olur mu? Bir paylaşım. Şimdi X-Pass veriyoruz. Bak buna dur dur şimdi değil, ben söyleyeceğim. Ne kadar hazırsınız ya. Çekelim mi X-Pass arkadaşlar? Onay gelmiyor. Çekiyorum. Gel. Şimdi dur, sen sallıyorsun içeriden. Karıştırıyorsun, karıştırıyorsun. Arkadaşlar çekme sakın. O diyoruz, efekt verelim ki. Efekt veriyoruz, efekt bittiği anda çekeceğim, tamam mı? Efekt bitmeden çekmek yok. Siz hemen bitirmeyin. Hadi o.
Bir kadın arkadaşı geliyor buradan.
Yine bir hanımefendi. Yani bir alkış almayalım mı?
Merve Sönmez.
Merve Sönmez hanımefendi, X-Pass iki yüz.
Yok yok. Yok. Aa.
Şaka geliyor, ne yok yok geliyor işte.
Geliyor.
Hanım. Hayırlı olsun. Çok sessiz geldiniz. Merve Hanım kazandı. Kazandı.
İzmir şu an iki tane kadın motorcu kazandı Bilgin Motor sayesinde. Vallahi ben çok mutluyum ve memnunum aramıza kadın motorcular kazandığı için. Kocaman bir alkış. Bir şeyler söylemek ister misin?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik gerçekten. İlk kez motorum oluyor.
Eli ayağı titriyor şu an. Vallahi ben de çok heyecanlıyım. Bir kadına çıkmasını çok istiyordum ve istediğim gibi oldu. Aramıza katıldığın için çok mutluyuz. Tebrik ederim şimdiden. Güzel günlerde kullan.
Şimdi gönül isterdi ki cinsiyet ayrımcılığı yapmayalım. Hep kadına verdik, bir tane de erkeğe verelim X-Pulse iki yüz ama tabii öyle bir şey olmayacak tabii arkadaşlar. Hani keşke olsa, keşke yapsak ama sizleri de alalım mı tekrar bir büyük ödülümüzle fotoğraf için? Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. İsteyen sohbete muhabbete kalabilir. Ben buradayım hala. Ya da siz oturmak isterseniz. Kurye arkadaşlar iş bekler, paket bekler. Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. Yani an itibariyle etkinliğimiz bitti ama isterseniz takılabilirsiniz. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Herkese geldiği için bütün İzmirlilere çok teşekkür ederiz. Bütün İzmirli motorculara çok teşekkür ediyoruz. Ben sözümü aldım. Burada etkinlikler devam edecek. Sadece Motorhino hesabını ve Bilgin Motor'u takip edin ki etkinliklerimize haberdar olabilirsiniz. sekiz Mart Dünya Kadınlar için Günü için bir etkinlik planımız var. Onu da şimdiden duyurmak istiyorum. Takipte kalın. Belki burada eğitimler yaparız. Belki yine hediyeleşiriz. Belli olmaz. O yüzden yine görüşeceğiz. Sizleri bekliyorum. Kazananlara da tebrik ediyorum. Bay bay.
Arkadaşlar şimdiden arkadaşlara çıkan hediyeler hayırlısı olsun. Çekiliş etkinliği bitmiştir. Hero Bilgin'e buradan selamlar, teşekkürler. Umarım bu tarz etkinlikler Türkiye'de çoğalır. Kolaçan'a da buradan selamlar, saygılar. Bizimle röportaj yaptı. Kendisine birkaç sorumuz oldu. Bizi cevaplandırdı. Kanalımızı takip edip beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bir like atın arkadaşlar, bir yorum yapın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Herkese iyi seyirler.